Merhaba sevgili arkadaşlar. on yedi sıfır dokuz iki bin yirmi günlerden Perşembe Ankara yarışlarıyla birlikteyiz. Tahminlerime başlamadan önce sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımı beğenmeniz. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla başlıyor. Burada ben size bir nolu Ustura'yı banko olarak öneriyorum. Sebebine gelince bu safkan el değiştirdikten sonra görmüş olduğu yarışta sert grupta mücadele etti. Bariyer dibinden gözükmesine rağmen tempo kaybedip altıncılıkla yarışını tamamladı. Bu safkan bugün e, uygun grupta yarışacak. Grup içerisinde kendisine rakip olabilecek Doğru Yiğit ve üç nolu Lord gibi kaliteli isimlerin arası mevcut. Bu aradan olumsuz yönde etkilenebileceğini düşündüğüm Doğru Yiğit ve Lord'a göre avantajlı olan, yani nefes ve kondisyon yönünden artı olan bir nolu Ustura bence bu koşuyu kazanacaktır ve sizlerin banko olarak, sizlere banko olarak öneriyorum. Günün ikinci koşusu hayatının ilk startında elde etmiş derece ve usta e, atlar gibi sergilemiş olduğu aksiyonları ile fotoya girişiyle dikkat çeken iki nolu Hüsrevan otoriteler gibi benim de bir favorimdir. Daha sonra bir nolu Black Oliva, kalite pedigresini her iki yarışında sahaya yansıtmayan dört nolu Okazi, sekiz nolu Nehirim ve yedi nolu My Baby Hazel bu koşuda sizlere, sizlere önereceğim safkanlardır. Yani sıralamam iki, bir, dört, sekiz ve yedi şeklinde. Günün üçüncü koşusu iki nolu Vahşi Kız. Son startında stili benzer rakibi ayağına çabuk seri isimlerle birlikte ön tarafta diştiği birinci mücadelesinden dolayı e, yıpra, e, yıpranıp tempo kaybetti ve yarışını beşinci tamamladı bu safkan. Bugün e, stili benzer rakibi Innovation'ın önünde koşuya lider başlar büyük ihtimalle bu safkan ve koşuyu büyük ihtimalle son düzlüğe çıkıldığında lider çıkar. Ve geriden gelen rakiplerine e, cevap vererek kazanmasını bilebileceğini düşündüğümden dolayı bu safkan benim favorim. Eğer önde Innovation'da birbirini yıpratırsa bu safkanlar geriden gelecek olan safkanlara, özellikle orta kulvarda bu iki safkanı takip etmesi bekledim. Bir nolu Church of Meloş. Son yarışın kazanma başarısı gösteren beş nolu Karma Felsefesi ve Ekürü avantajıyla altı nolu Lady Tulpar'a gün doğar arkadaşlar. Ben bu koşuyu hepsi yaptım. Zaten e, her iki altıda da iki adet bankumuz var. Yani geniş yer kalıyor arkadaşlar bazı safkanlara yazmak için ve en azından ikramiyeden daha iyi bir pay almak için e, bize gün doğacaktır. Sürpriz safkanları beklememizi sağlayacaktır bu iki banko. Burada sıralamam iki, bir, beş, altı, üç şeklinde.
Günün dördüncü koşusunda günün haklı favorisi büyük ihtimalle gün, gün içerisinde ağır A G F'ye koşacak olan dört nolu on yedi Brave çıkmış olduğu iki uzun, iki uzun mesafeli kum pist yarışlarında rakiplerine adını ezberletti. Çok kolay birincilikler elde etti. Geride bırakmış olduğu rakiplere göre bugün daha uygun grupta yarışacak olan bu safkan yine bir beyaz bayrak ayna yarışı yapacaktır. Koşuya lider başlayacaktır. Başını, ortasını, sonunu, her yerini önde geçmesini bilecek olan safkan yarışı da aynayı önde geçecektir ve e, bu safkan günün diğer bir bankosudur. Günün beşinci koşusu e, son zamanlarda çıkış yakalayan safkanların bir araya geldiği bu koşuda e, gününde olanın yani e, rakiplerine göre diğer safkanın eksik koşması durumunda diğer safkanın kazanabileceği bu e, yarışta Altınoğlu Er Meydanı birinci atım, dört nolu Yakutiye ikinci atım, yeniden çıkışa geçen dokuz nolu Onatkan üçüncü atım, ağır kilosuna rağmen e, etkili formunu koruyan, her zaman bu rakipleri geride bırakabilecek bir e, yetenekte olan bir nolu Pratik Nevzat dördüncü atım, uzun mesafeli tempo yarışlarını seven, kısa sprintiyle sonuç alması bilen beş nolu Şehlevent, iki nolu Sukaya, e, son zamanlarda yavaş yavaş artan bir forma sahip, hafif siklet avantajıyla on nolu Şeker Sultan benim bu koşuda yazacağım safkanlardır arkadaşlar. Dışarıda üç safkan kalıyor. Yeri olanlar bu kupon safkanları yazarak rahat bir yarış izlemesini e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusu iki yaş e, İngilizlerin geldiği, e, yani kilo dağılımla güçlerin eşitlendiği bu koşuda benim favorim yedi numara Bartolomeu'dur. Her ne kadar sık koşsa da stili benzer rakibi pek bulunmuyor. Stili benzer rakibi bulunmadığı için de yarışın temposunu belirleyecek bu isim koşuyu e, lider başlayıp lider bitirebilir. Birinci atım. Son yarışını e, e, çok kolay gösteri bir şekilde kazanan sekiz numara Pura yine benzer performans sergilemesi durumunda bu rakiplerini geçecektir. Daha sonra dört numara Alessandra istikrarlı koşuyor. Devam eden bir formu var. iki numara Rockneck son startı gayet başarılıydı. üç numara Akıncı ve benim bu koşuda olmazsa olmazlarımdır. Yani ben bu koşuda yedi, sekiz, dört, iki ve üç şeklinde yeterli görüyorum. Eğer dediğim gibi iki banko ile oynadığımız için kapası, kapatırsanız rahat bir yarış izlersiniz. Yani yedi, sekiz, iki, dört, üç şeklinde yeterli görüyorum. Eğer bu safkanlar e, eksik koşması durumunda zaten koşu kapatılmalıdır. Günün yedinci koşusu son startında erkek rakibi Zafer Meydanı'nı çok kolay geçerken adeta farklı bir isim olacağını gösteren dört nolu Şirin mi Şirin benim gün içerisinde diğer bir banko adayımdır. Bu safkan e, yeter ki e, koşacak olduğu pisti yadırgamasın. Ankara'da ilk kez yarışacak bir safkan ama kum pistte çok iyi koşuyor. Ayağına seri bir isim.
Yani Zafer Meydanı da ayağına serebilsin. Ona rağmen starttan ok gibi çıkıp rakibinden üç boy önde başlamıştı. Düzlüğe lider çıkmıştı. Temposunu her yerde düşürmeden arttıran safkan uzak farkla kazanmıştı. Bugün e, e, kendi cinsi rakipler arasında daha uygun grupta yarışacak olan bu safkan Jockey Caner Tepe idaresinde tekrardan kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün sekizinci koşusunda iki nolu Gospodin diğer bir banko adayım. Bu safkan kaliteli pedigriye bir sahip. E, bu safkan yakından takip ediyorum. İdman pistinde sergilemiş olduğu e, performansını ilk iki startında yansımadı, yansıtamadı ve kazanamadı. Ama bugün bu safkan e, usta pilotuyla son startında kazanacak gibi olması, olmasına rağmen yine arttıramadı ve tempo kaybetti. Kaybettiği tempo sonucu yarıştan beşinci ayrıldı bu safkan. Bu safkana e, jockey dilbağı takısı aksesuarı aldırmış. Yani bu dilbağı takısı büyük ihtimalle bu safkana olumlu yansımış ki idman pistinde binini bir, binini dön çok kolay e, galopları sergilemiş. Yani bu safkan e, önemli bir aşama kaydetmiş. Ben gücünü bugün rakiplerine kabullendirmesini beklediğim bu safkanı sizlere banko olarak öneriyorum. Günün dokuzuncu koşusu e, genelde zaman zaman birbirini geçebilen safkanların buraya geldiği koşuda benim öncelikli favorim iki numaralı Lua Alua, ideal pist mesafesini yarışacak bu safkan. E, kısa sprint ile sonuç almasını biliyor. bin iki yüz metre gibi mesafeli yarışları her zaman çok iyi koşuyor. Adından sıkça bahsettiriyor bu safkan. Koşunun favorisidir bende. Daha sonra üç nolu Kısas Bey'in. Bir solukta bir nefeste çıktı gibi bitirebilecek mesafeyi bulmuş olan bu safkan kendi stili benzer rakibi Cihan'a bedenden etkilenmeden koşunun liderliğini yapıp bin iki yüz metrelik kısa mesafede bir solukta bu yarışı bitirebilir ve yarışın ikinci şanslı ismidir. Daha sonra e, yükselen bir forma sahip. Son startında ikinci olurken bugün e, rakiplerine göre e, önemli bir kilo avantajına sahip olan on nolu Lavano Navona benim üçüncü atımdır. İlerleyen yaşına rağmen beş nolu Duda Tursan koruduğu formu ile koşunun diğer bir şanslı ismi olup aradan sonra gördüğü e, yarışlarla formunu artırıp nefesini geliştiren, kondisyonu geliştiren Altınoğlu Can Güven bu koşuda son sıradan verdiğim son e, şapkandır. Ben sizlere burada sıralamam iki, üç, on, beş ve altı şeklindedir arkadaşlar. Günün son koşusunda bence zorlu bir koşu olacak. Çünkü e, genelde yarışın favorileri uzun mesafe yatkın isimler. Kısa mesafede gösterecekleri performansı e, bence biraz e, etkisiz olacaktır. Yani Fırtına Elman ve Ekürüler yarışın favorisi. Bu safkanlar uzun mesafeli tempo yarışını daha çok seviyorlar. Kısa mesafe süratli yarışlarını da pek başarısız e, olmuş safkanlar. Benim burada favorim kısa mesafeli yarışını kazanma başarılı sekiz nolu Beşir Efe birinci atım.
Her ne kadar arası olsa da kısa mesafeli e, yarışları çok seven iki nolu Mihmanlı ikinci atım. Daha sonra bu koşuda çıkışa geçmesi beklenen on iki numaralı Bey, e, Begümtay ve on nolu Dağ Dağ'ın e, diğer yarış e, üçüncü ve dördüncü sıradan şanslı isimler. dokuz numaralı bu e, koşunun bence ben de beşinci şanslı ismidir. Kısa mesafe daha yatkın bir isim. Daha sonra Eküler beş numaralı Fırtına Elman, bir numaralı Hızlı Kuruş ve altı numaralı Safira e, yeri olanlar yazmalıdır. Hatta iki e, bankonu oynadığımız için yani daha kuponlarımızda yer kal- kalmış olması gerekir. Bu sebepten dolayı bu koşuyu da hepsi yazarak rahat bir yarış izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benim Ankara yarışlarıyla önereceğim görüşlerim, öngörülerim bu kadar. Ee, Kocaeli yarışlarıyla yeniden birlikte olacağız arkadaşlar. Sizlere yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmanızı, videoları beğenmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Ve beğenen e, ellere dert görmesin. Teşekkür ediyorum. Abone olan herkese çok çok ayrı teşekkürler sunuyorum. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle.